Evet arkadaşlar, tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size aslında bir şey anlatacağım arkadaşlar. Pek bir şey
Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce küçük bir duyurum olacak. Her videoda olduğu gibi bu videoda da tam 5 Diamond Lock çekilişimiz var. Yapmanız gereken sadece iki şey var. Kanalıma abone olup aşağıdan yorumlara world name'inizi yazmanız yeterlidir.
yapacağımız söylenemez. Bu videoda ne anlatacağım arkadaşlar? Bu videoda tamamen oyuna nasıl başlamanız gerektiğini anlatacağım. Eğer yeni bir oyuncuysanız oyunda bildiğiniz gibi level sistemi geldi arkadaşlar. Bunu ben tamamen doğru bulmuyorum. Çünkü arkadaşlar oyunda bazı blokları kıramıyor hale geliyorsunuz. Bazı blokları kıramadığınızda da doğal olarak hani o blokları kırmak için sizden level istiyor kısaca. Abi sen zaten o blokları kıramıyorsan nasıl level kasacaksın? Bu arkadaşlar hani bence oyun için çok kötü bir şey. Neden diye soracak olursanız da yeni oyuncular çok az gelecek böylelikle. Ve bildiğiniz gibi kısa süre önce zaten oyunda botlar için hesap açamama geldi. Hani bir süre hesap açamadınız. Onu bildiğim kadarıyla kaldırmışlar arkadaşlar. Bu yüzden düşüncem yeni bir hesabınız vardır eğer yeni başlıyorsanız. Eğer diyelim ki bir şekilde bir yerden level temin ettiniz. Eğer temin edemediyseniz de bu arada yapmanız gereken tek bir şey var. O da arkadaşlar size tavsiyem Dirt Farm yapın arkadaşlar birkaç tane. Böylelikle hem birkaç WL cebinize girer hem de arkadaşlar az bir şey de olsa hani 1 XP 1 XP de olsa level kasmış olacaksınız arkadaşlar. Yani mantıklı mı? Kesinlikle değil ama yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Oyunu düzgün bir şekilde oynamak için. Evet arkadaşlar. Diyelim ki hadi bir 10 level oldunuz arkadaşlar. Böyle Dirt Farm yapa yapa değil tabii ki de. Mesela en başlarda bildiğim kadarıyla sadece birkaç yani 10 rarity'ye kadar vesaire seed kırabiliyor. Yani seedlerin hepsini kırabiliyorsunuz daha doğrusu. Blok kırabiliyor olmanız lazım arkadaşlar. Böyle Dirt Farm piyasası zaten Harvest yaklaşıyor bildiğiniz gibi. Harvest'tan dolayı Dirt Farm piyasası uçacak. Dirt Farm'ınızı hani yeni başladığınız için tabii ki de siz direkt satın derim ben. Hani yeni başladığınız cebinize 3-5 WL girsin. Dirt Farm'ın tanesi zaten şu an 10 WL civarı bir şey arkadaşlar. 12, 13 o tarz bir şey. Yaptığınız böyle 5-6 tane Dirt Farm sattınız, 50-60 WL cebinize girdi arkadaşlar. Tabii en başlarda böyle çok fazla zaman harcıyorsunuz. Bunda yapacak bir şey yok. Ama emin olun oyunun ilerleyen süreçlerinde çok rahat edeceksiniz. Bunun sebebi ne? Arkadaşlar oyunda hani gerçek hayatta da böyledir. Para parayı çeker diye bir deyim vardır arkadaşlar. O gerçekten de doğru. Hani Growtopia'da da geçerli bu. Para parayı gerçekten de çekiyor arkadaşlar. Hani bu nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama mesela oyunu ilk başladığınızda böyle günlerinizi harcıyorsunuz resmen.
Sırf 5-10 WL için. Bu eskiden daha zor kasılıyordu. Şu anda hani biraz daha kolaylaştırıldı arkadaşlar. Bunu tabii ki de oyunun biraz piyasasından dolayı. Bir tane Dirt Farm olursa 12-13 WL WL kasmak tabii ki de kolay olur. Yaptığınız 12-13 WL veya bundan ziyade şey de yapabilirsiniz. Platform farm da yapabilirsiniz. Onlar böyle 20 WL civarı diye biliyorum ama hani ha Dirt Farm yapmışsan platform farm. Çünkü eğer platform yapacaksanız bunun için de bir hani platform seed için 3-5 WL olsa da ihtiyacınız oluyor. Ayrıyetten arkadaşlar World'ü full clearlamanız gerekiyor. Hani bunlar bir tık zahmetli işler. Ben bu yüzden size en başta Dirt Farm'ı öneriyorum. 12-13 WL mis gibi havadan geliyor arkadaşlar. Yaptınız diyelim. Hani belli bir seviyeye ulaştınız artık. Cebinizde de 1 DL para var arkadaşlar. O 1 DL'yi gideceksiniz. Mümkünse alabiliyorsanız item alın derim ben size. Hani oyunu yaklaşık bir 7-8 yıldır rahat oynuyorum. Hani 7-8 yıldır da kendim bildim bileli tamamen sadece item al satın yapan biriyim arkadaşlar. Hani öyle öyle geliştim. Herkese de bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. İtem al satını. Tabii ki de her WL kasma gibi item al satında zorlukları var arkadaşlar. Eventleri vesaire tamamen takip etmeniz lazım arkadaşlar. Hani bu eventlerden de çok fazla WL kazanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Oyunda en çok WL kazandıran taktik ne diye soracak olursanız da size tamamen World al satını öneririm. World al satını bu işsel artı World'lerin alım satımı acayip derecede. Belki de oyundaki en fazla kazandıran şey olabilir arkadaşlar. Benim gözlemlediğim şey bu yönde. Onun dışında bir DL'niz var cebinize, dediğim gibi eğer başlayabiliyorsanız item al satına başlayın derim. Tabii ki de bir DL çok düşük bir miktar. Hani bir sonraki bir DL tabii ki de çok düşük bir miktar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda da zaten şu kadar parayla hangi itemlerini alıp satabilirsiniz, bunun videosunu da sizlere gösteririm tabii ki de. Ama ondan öncesinde doğal olarak henüz bunu bilmediğiniz için bir DL ile ne yapacaksınız? DL ile arkadaşlar oyunda bildiğiniz gibi Hedge var. Eğer Hedge'i ucuzdan bulabilirsiniz, böyle 160-170 per civarına bulabilirsiniz arkadaşlar. Alın, 130 civarına kesinlikle çok rahat satılıyor. Bunu yapabilirsiniz. Veya hadi üşendim abi. Çünkü hani doğal olarak bir Hedge mesela sallıyorum 160 perden aldınız, 130'a sattınız, 3-4 tane satacaksınız, bir WL kar edeceksiniz. Bunu yapmak yerine Dirt Farm yapıp satabilirim diyebilirsiniz.
Şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ne kadar farm devri bitse de oyunda yine farm itemlerini alabilirsiniz. Biraz farmlayıp, çünkü önümüz tamamen harvest. Harvest'ta arkadaşlar tamamen ona göre hazırlanabilirsiniz. Yani bu yönden eventler çok önem taşıyor arkadaşlar. Mesela harvest olduğu için seed piyasası doğal olarak yükselecek arkadaşlar. Seed piyasası yükseleceği için de size tamamen ama tamamen farm yapmanızı öneririm şu anlık. Oyunda Harvest geçti mi? Abi farmdan sen bir şey kazanamazsın. Kesinlikle kazanamazsın arkadaşlar. Bu sadece şu anlık kazanabileceğim bir WL kasma yöntemi diyebiliriz. Kastınız, farm yaptınız. Ne farm yapacağım diye soracak olursanız da ya chant yapın ya da lazer grid yapın derim ben size. Onun dışında hiçbir şey yapmayın. Bunun nedeni bu ikisi de diğerlerine göre daha pahalı bloklar, farm itemleri. Bundan dolayı bunları yapmanız sizin tamamen karınız olacak. Hani zarar etmeyeceksiniz bundan kesinlikle. Tabi bu süreç içinde de gems kazanacaksınız. Bu gemsleri de en kötü bekletebilirsiniz veya ne bileyim hani mesela Summer Fest gibi eventlerde WL çok rahat çevirebilirsiniz. Tabii ki de Harvest'ta da böyle bir video yaparım isterseniz, neden olmasın. Sonra yaptınız Harvest'ta da bu seedleri sattınız. Çok rahat, emin olun, ben size ciddi söylüyorum, 20 belki de 30 TL kazabileceksiniz böylelikle. Ha, 20-30 TL kasamadınız mı? Eronys yalan mı söylüyor abicim? Geleceksin oyundan beni bulacaksın. Ha, Yenpie. Bulamadıysan hani orada burada illaki bir yerde bulursunuz. Diyeceksiniz ki bana abi senin böyle böyle taktiğini yaptım, bir bok bilmiyorsun, yap, yap olmadı diyeceksin yani kısaca. Sonra ben sana orada yardımda bulunacağım. 3-5 taktikle tekrardan 20-30 TL çok rahat şekilde çıkaracağım size arkadaşlar. 20-30 TL olduktan sonra da arkadaşlar benim size nacizane tavsiyem item al satını girin. Şey diyebilirsiniz, item al satı sıkılıyor mu abi, ben item al satı yapmak istemiyorum. O zaman 4 letter word alıp satabilirsiniz. Bunu nereden öğreneceğim, nasıl yapacağım diyecek olursanız da kanalımda bir tane zaten WL kasma videosu bulunuyor. Orada tamamen bu konu hakkında bir video yaptım. Orada tamamen sadece bu konuyu anlatıyorum arkadaşlar. Onu izleyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyuna böyle bir giriş yaparsanız sizin için çok iyi olur. Özellikle bu dönemde. Bu dönemlerde yapacağınız bu tarz bir giriş sizi diğer insanların belki 5-10 adım önüne taşıyacaktır, emin olun. Çünkü arkadaşlar önümüzde Harvest'lar ve bunu kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Ayrıyetten size diyelim ki 10-20 DL'ye ulaştınız. Artık hani bir süreliğine quit atmanız gerekti. Oyunu oynamayacaksınız. Size bunun için de tavsiyem Angel Wing stoklayın.
Angel Wings stoklayın. Neden diye soracak olursanız Grow Ganot'ta yani Halloween'de yükselecek arkadaşlar. Devil Wings yapıldığı için Halloween'de satarsınız. Cebinize parasını koyarsınız arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Bugünlük videom bu kadardı. Destek için videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Daha fazla ne tarz videoların gelmesini vesaire vesaire istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterlidir. Bu videoda zaten yorumlardan bir arkadaşımız yazdığı için çekiyorum. Yoksa böyle bir çekme gibi düşüncem yoktu. Yorumlarınıza gerçekten de değer veriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.